İbn Teymiye. Sual: Vehhabilerin, Selefilerin Şeyhülislam bilip yolundan gittikleri İbn Teymiye kimdir? Alimlerimiz onun hakkında ne demiştir? Cevap: Hanbeli fıkıh ve hadis alimiyken mezhepsiz oldu. Ehli sünnete uymayan yazılarından dolayı Mısır'da iki defa hapsedildi. 1263 senesinde Harran'da doğup 1328'de Şam'da kalede hapisteyken vefat etti. İbn Teymiye, ehli sünnet alimlerinin büyüklüğünü anlamamış, tasavvufu inkar etmiş, ehli sünnetten ayrılmıştır. Kitapları kendilerine selefiyeci diyen mezhepsizlere kaynak olmaktadır. Mezhepsizler onu övmekte, İslam mücedditlerinin piri demektedirler. İbn Teymiye'nin şaki ve dalalette olduğu Seyfül Cebbar ve Farisi Talim-ü Sübyan'da da yazılıdır. Camiül Ezher'deki Hanefi alimlerinden Muhammed Bahit'in Tathirül Füat min Denisil İtikat kitabı, Et-Tevessülü bin Nebi ve Bis Salihin, Şevahidül Hak, Cevahirül Bihar, Seyfül Cebbar ve Talim-ü Sübyan kitapları İbn Teymiye'nin dalalete düştüğünü vesikalarla ispat etmektedir. İbn Battuta, İbn Hacer-i Mekki, İbn Sübki, kendi oğlu Abdülvehhab, İzzettin bin Cema, Ebu Hayyan Zahiri, Zahidül Kevseri, Yusuf-i Nebhani, İmam-ı Şarani, Ahmet bin Seyyid Zeyni Dahlan, Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi gibi nice alimler İbn Teymiye'ye reddiyeler yazmışlar, dalalet ve küfürlerini açıklamışlardır. Üstad Necip Fazıl da 14. asrın İrşat Kutbu Seyyid Abdülhakim Arvasi, İbn Teymiye dini içinden zedeleyen mülhittir buyurdu diyor. Türkiye'nin manzarası. Dal ve mudil olduğu Savi tefsiri 107. sayfasında da yazılıdır. İslam alimleri buyuruyor ki, Allahü Teala'nın sapıtmasına ilmini sebep ettiği kimsedir. İbn Hacer-i Mekki, Fetevai Hadisiye. İbn Teymiye öyle bir kimsedir ki, bozuk sözlerine ve çürük vesikalarına büyük alimler cevap vermişler ve düşüncelerinin çirkinliğini ortaya koymuşlardır. Şam, Mısır ve Kudüs'te kadılık yapmış olan Şafii fıkıh ve hadis alimlerinden Muhammed İzzibni Cema, onun için Allahü Teala'nın dalalete sürüklediği, azdırdığı ve zillet gömleği giydirdiği kimsedir. İslam alimlerine ve bilhassa Hulefai Raşidine karşı ahmakça itirazlarda bulunmuştur demiştir. İbni Hacer-i Mekki, El-Cevherül Munzam.
İbn Teymiye'nin sözlerinin kıymeti yoktur. O dalalettedir ve Müslümanları dalalete sürüklemektedir. Müslümanların icmasından ayrılmış bidat yolunu tutmuştur. İslam alimleri onun dalalette, sapık olduğunu söz birliğiyle bildirdi. Kutbü't Berdiri, Şerh-i Muhtasar'da bunu uzun yazmaktadır. Tahir Muhammed Süleyman, Zahiretül Fıkhil Kübra. Kitabül Arş onun en çirkin kitaplarındandır. Ona Şeyhül İslam diyenin kafir olacağını söyleyen alimler vardır. İmam-ı Sübki, Nebras haşiyesinde bildiriliyor. İbn Teymiye'ye uyanın malı ve canı helaldir. Miratül Cenan, Nebras haşiyesi. İbn Teymiye, Kitabül Arş isimli eserinde Allah arşın üzerinde oturur, kendisiyle beraber oturması için Resulullah'a da yer bırakır diyor. Es-Sıratül Müstekim kitabında da İbni Abbas gibi büyük sahabilere kafir demiştir. Keşf-ü Zünun. El-Ubudiyet kitabında ise Allahü Teala'nın ismini zikretmenin bid'at ve dalalet olduğunu bildirmekte ve tasavvuf alimlerine çirkin iftiralar yapmaktadır. Arş kadimdir diyor. Akaidi Adudiye şerhi. Şam Camii'nin minberinden inerken Allah gökten yere benim indiğim gibi iner dedi. İbni Battuta, Tuhfetün Nüzzar tarihi. Abduh'un yetiştirdiklerinden olup onun yolunda giden Abdurrazık Paşa bile diyor ki, Vehhabilik bir bakımdan İbn Teymiye'ye bağlı olduğu gibi son asrın müceddidi denilen Abduh'taki dinde reform fikirleri de İbn Teymiye'ye bağlıdır. Kaza namazı kılmak lazım değildir derdi. Halbuki dört mezhepte de farzdır. Cehennem azabı sonsuz olmadığını söylerdi. Kafirlerin cehennemde sonsuz kalacaklarına dair birçok ayet-i kerime vardır. Ömer çok yanılmıştır diyerek İmam-ı Ahmed'in bildirdiği Allahü Teala doğru sözü Ömer'in dili üzerine koymuştur. O hiç yanılmaz hadisi şerifine karşı gelmiştir. Eshab-ı kiramın çoğu içtihatla anlaşılacak işlerde yanılmış olsa da onların yanılmaları içtihadi meseleydi. İçtihatta müçtehidin yanıldığı bilinemez. Çünkü içtihat, içtihatla nakzedilmez. Bunun için müçtehit olan o büyükler tenkit edilemez. Dört mezhebin içtihatları farklı olduğu halde benimki doğru diyerek biri ötekini tenkit etmemiştir. Sadreddin Konevi, İbni Arabi Hazretleri